Herkese merhaba. Bu videoda brütten nete ve netten brüte maaş hesaplamayı göstereceğim. Öncelikle e, yeni dönemde bazı istisnalar var, bunu biliyorsunuz ve herkes tabii ki bunun nasıl hesaplanacağı ile ilgili kafa karışıklığı içerisine girmiş durumda. Bununla ilgili yaptığımız bir çalışmamız var arkadaşlar. Netten brüte veya brütten nete maaşı yeni sisteme göre, yani iki bin yirmi iki yılında nasıl hesaplayacağınızı göstereceğim. Öncelikle excel size yeter nokta com sitesine girdikten sonra download sayfasına geliyorsunuz. Burada en üstte iki bin yirmi iki yılı maaş hesaplama var. Brütten nete veya netten brüte. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gelen kısımdan indiriyorsunuz. Ee, bunu indirmek için arkadaşlar, eğer Google Chrome kullanıyorsanız indirmede sıkıntı oluyor. Ne yapacaksınız? Linkin üzerine sağa tıklayıp bağlantıyı farklı kaydet kısmına geliyorsunuz. Evet, hes-, e, kaydedeceğiniz yeri seçiyorsunuz ve tamama tıkladıktan sonra şu gelen kısımda bir kulakçık açılıyor. Burada sakla diyorsunuz ve gelen dosyayı açıyorsunuz. Şimdi dosya açılacak. Burada şunu yapacağız. Şöyle bir açılmasını bekliyorum. Dosyamız bu arkadaşlar. Öncelikle brütten nete ve netten brüte diye iki tane sayfamız var. Şimdi net kısmı şurada. Net ücret K sütununda ve diğer hesaplamalarda yapılıyor burada. Mesela brüt ücret e, yedi bin lira olsun. Aşağıya doğru sürüklüyorum. Burada otomatikman hesaplıyor diğer kısımlar arkadaşlar. Şöyle yapıyor. Burada özellikle gelir vergisini hesaplamak biraz sıkıntılı. Bununla ilgili makro yazdık. Eğer burada bir hesaplama yapmıyorsa makro güvenliğini açmanız lazım. Ee, burada dediğim gibi burada yazdığınız anda şurada sadece bu kısmı yapmanız gerekiyor. Bunları yazdıktan sonra otomatikman brütten nete hesaplayacaktır. Netten brüte de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yapmanız gereken şu sağ kısma brütünüzü yazmanız. Mesela brütünüz yedi bin beş yüz lira olsun. Sonra şuradaki netten brüte kısmına tıklıyorsunuz. Bakın. Tıkladığınızda şuradaki net ücretleri yedi bin beş yüze eşitliyor. Biraz birkaç saniye sürüyor hesaplamaları. Tam tam hepsini hesaplaması gerekiyor. Ve buradaki brütleri otomatikman hesaplamış oldu arkadaşlar. Evet, bu hesaplamaları yapmak basit arkadaşlar. Dediğim gibi hazır bir dosya sizin için ürettik. Bunu e, indirip kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.